Antalya'da bir kişi aralarında kavga çıkan ve sokakta bekleyen kayınbiraderini beşinci kattaki evinin balkonundan av tüfeğiyle vurarak yaraladı. Olay Muratpaşa ilçesi Konuksever Mahallesi sekiz yüz on dördüncü sokakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre A T ile kayınbiraderi Latif Y arasında otomobil içerisinde henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede kavgaya dönüşünce A T demir çubukla kayınbiraderine saldırdı. Daha sonra evine giden A T beşinci kattaki balkondan otomobil önünde bekleyen Latif Y'ye av tüfeğiyle iki el ateş etti. Saçmaların isabet ettiği kayınbirader kanlar içinde yere yığıldı. Mahalle sakinleri yüz on iki acil çağrı merkezine haber verdi. Olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Latif Y ambulansa Antalya Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Latif Y'nin hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenilirken A T polis tarafından gözaltına alındı.